Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Bugün İnci ile şefler yarışıyor yarışması yapacağız değil mi İnci?
Şimdi evet!
Çak. Evet, neler var bakalım. Soframız wow, çok güzel hazırlamışsın İnci.
Tavuk, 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 mısır, bir de muz, köfte, köfte değil, tavuk, köfte,
Buradan başlayalım buradan. Mısır, muz, tavuk. <laughs> Evet, tavuk, köfte.
köfte,
Burada ne var? Bunlar soslarımız olsun.
sos, ay,
Soslarımızı şöyle koyalım. Ay düştü. Burada ne var? Devam edelim İnci.
bardak, bir, iki, üzüm, ekmek, üzüm, sosis, tavuk, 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 bir de muz, bir de mısır, bir de havuç.
Üzüm. Sosis var. Evet, İnci'nin tavası var ve tabağı var. Muz var. Evet, havuç, mısır, üzüm, ay muz, tavuk.
Ay,
Bu ekmek olsun hadi. Üzüm, sosis, bu da ekmek olsun. Benim de tavam ve tencerem var.
ay düştü.
Evet, İnci ile birlikte Mini Mouse'umuz burada bizi izleyecek. Bugün şefler yarışıyor yarışmasında Mini Mouse'umuz bize oy verecek değil mi İnci? Evet, İnci bir de buraya top koymuş. Topumuzu da şöyle kenara alalım yemek yaparken. Evet.
Ay düştü.
Ay Mini Mouse'umuz hep düşüyor. Niye düşüyorsun ya Mini Mouse? İnci bak bakalım Mini Mouse'la böyleyken bir resminizi çekeyim. <laughs> Böyle. <laughs> Dur bir dakika, böyleyken resminizi çekeyim mi Mini Mouse'la? Bak bakalım.
Ara samsam, ara samsam, ara samsam, ara samsam.
Arap sap sap, arap sap sap. Bak bakalım, çekiyorum. Çektim İnci. Evet, hadi şimdi yemeğimize başlayalım o zaman.
Şimdi
Evet, şimdi başlayalım bakalım İnciciğim. Ben de buradan tenceremi alıyorum. Evet, sırasıyla birazcık ne koyuyoruz içine? Biraz sosisten koyalım. Tıkır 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 tıkır.
ben biraz
Evet, biraz da sen sosisten koy. Biraz ben üzümden koyayım. Tıkır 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 tıkır. Sen de üzümden koy. Birazcık karıştıralım. Hmm, dibi tutmasın değil mi İnci? Evet, dibi tutmasın tencerelerimizi birazcık karıştırıyoruz. Şimdi ben birazcık bundan koyacağım. Şimdi sıra sende. Hadi çabuk çabuk. Evet, biraz kır. Ama senin tavanda ekmek var. Olmaz ki. Haksızlık yapıyorsun. Tavandaki ekmeği al. Yarış yapıyoruz burada.
ama yorulmuyorum.
Ama ben de ekmek istiyorum o zaman. Ben de ben de. Bana ekmek yok mu? Aa, işte şimdi oldu. Yaşasın. Benim de tenceremde ekmeğim var artık. O zaman birazcık evet mısır koyduk. Biraz ben de biraz havuç koymak istiyorum.
Ben de.
Hadi sen de koy bakalım. Evet, şimdi her şeyi koyduk. Birazcık da soslardan koyalım bakalım. Evet, burada yağlarımız var. Dur, ben daha koymadım ama. Ama ben daha koymadım.
Tamam.
<laughs> Lukur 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 lukur. Tamam tamam. Hadi gül bakalım. <laughs> <laughs> Karıştırıyoruz. Evet, biraz yağ koydum. Birazcık da limondan. Luk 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 luk. Limondan koyabiliriz. Hadi luk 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 luk. <laughs> Sana luk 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 yapalım İnci. Evet.
Lıkı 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 lıkı. Lıkı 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 lıkı.
Şimdi evet, teşekkür ederim. Hadi o zaman İnci, ocaklarımızın altını açalım. Evet, şimdi yemeklerimizi pişirelim bakalım. Karıştır. Karıştır İnci yemeklerimizi. Evet. Şimdi bakalım. Benim yemeğim oldu.
Benim oldu.
Senin yemeğin oldu mu?
Oldu.
Evet, o zaman şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Tabaklarımızı hazırlayalım İnci.
Şimdi çorbamızı.
Evet.
Bardağımızı.
Şimdi İnci bardaklarımıza içecekler hazırlıyor, değil mi İnci?
Tamam. Evet.
Evet, o zaman ben de tabaklarımıza yemeklerimizi koyayım. Evet, böyle bir elzalı tabağımız var arkadaşlar. Şimdi buradan yemeklerimizi koyuyoruz. Ee, biraz ekmek koyacağım ve yanına sosis koyuyorum. Bugünkü benim yemeğim bu. Bakalım Minnie Mouse, İnci benim yemeğimi beğenecek mi? Evet, şimdi benim yemeğim hazır. Buraya böyle kaşığımdan koyacağım. İnci, bana nasıl bir içecek yaptın? Oo, çok değişik içecekler oluyor burada ya.
Evet.
Çok değişik. İnci bak, benim yemeğim hazır. Sana bunu vereceğim yemen için. Sen bana hazırladın mı tabak?
Hazırladım.
Bana tabak hazırladın mı? Senin tabağın burada.
Yok. Boş.
Evzalı tabağın.
Boş.
Tamam, içine tabağın içine koy yemekleri.
Sen mi aldın?
Hayır, ben almadım. <laughs> Ek- Ekmeğin nerede? Ekmeğini buraya koymuşsun ya. Bardağın içine koymuşsun. Ama tabağı hazırla bana. Bana tabaktan verirsin. Ekmeğini tabağa koy. Onun içine havuç koyabilirsin. Havuç koyabilirsin. Tabağına, tabağını hazırla bakalım şimdi. Evet, İnci de tabağını hazırlasın arkadaşlar. Geliyoruz. Evet. İçine de bir tane daha yemek koy. Ve ver bakalım bana, yiyeyim artık yemeğimi. Çok acıktım İnci, çok acıktım. Hadi tabak hazır değil mi hala? Çok acıktım. Evet, çok teşekkür ederim İnci, bana çok güzel bir cupcake yapmış ve kaşık. İncicim bak, ben de sana bunu hazırladım. Hadi ye bakalım, beğenecek misin? Çok teşekkür ederim İnci. Ben şimdi yiyorum bu yemeği.
Ne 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 ne.
Hmm, çok güzel olmuş.
Bitirdim.
Sen de yedin mi?
Bitirdim.
Beğendin mi? İnci, ben de senin yemeğini beğendim. Şimdi oylamaya geçiyoruz. Ben İnci'ye on puan veriyorum.
Dondurmaz.
Tamam, dondurma zamanına geçeceğiz. Sen benim yemeğime kaç puan veriyorsun? Söyle bakalım.
İki puan.
iki puan mı?
Evet.
Çok az ama. O kadar uğraştım. on puan olsaydı.
On puan.
Tamam, o zaman on puansa sen de benden bir dondurma kazandın.
Sen de Dondurma karandı.
Ben de ben sen de bana dondurma hediye et bakalım. Al bunu. Sen de bana hediye et. Uzat bana. Evet. Teşekkür ederim. Hadi yiyelim bakalım dondurma. Hmm, çok güzel bir dondurma.
Güzel. Ama soğuk mu?
Soğuk değil. Sıcak. Yavaş yavaş yersek boğazlarımız ağrımaz. Olur mu İnci? Hadi yiyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü Şefler Yarışıyor yarışmamızın sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza...
Hayır, daha bitmedi.
Daha bitmedi mi?
Evet.
Ne yapacağız daha?
Bir daha hazırlayacağım.
Hadi bir daha hazırlayalım o zaman. El salla arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
unutmayın. Öpücük at arkadaşlara. Bay bay.
Bir, iki, üç.